Songül Avcı yirmi beş yaşında, Çankırı'dan katılıyor. Kızınla beraber gelmişsin.
Evet, evet.
Kızın kaç yaşında?
Altı yaşında.
altı yaşında. O seninle.
Evet.
Ee, üç çocuğun var. sekiz, altı ve iki buçuk yaşlarında.
Evet abla.
Emrah Avcı ile evlisin iki bin on dört yılından beri.
Evet.
Ve e, yirmi üç Şubat, yirmi üç Şubat tarihinde evi terk ediyorsun.
Evet abla.
Neden?
Eşimin şiddetinden kaçıyorum abla. Böyle sorumsuz, evine bakmayan biri.
Hı hı.
Bu yüzden yani dokuz senelik evliyim ben. Sürekli şiddet uyguluyor çocuklarıma karşı, bana karşı. İşte sorumsuz yani.
O gün evden nasıl kaçtın? Nerede yaşıyordunuz ve yani kaçışı nasıl planladın?
Biz Şebinkarahisar'da yaşıyoruz abla. Giresun Şebinkarahisar'da. Ee, kızımın kontrolü vardı. Ee, kontrole getirdim. O esnada biz yine tartışmıştık. O zaman tartıştık yani. Çıktım geldim kızımı alarak.
Yani altı yaşındaki çocuğu hastane kontrolüne götürüyorum diyerek evden çıktın.
Evet. Hı hı.
Gerçekte böyle bir kontrol var mıydı?
Kontrolü Kontr- e, sorun vardı evde, sürekli tartışıyorduk ama abla gerçekten kontrolüne getirdim çocuğu ben. Kontrolünü yaptırdık. O esnada kaçtım yani.
Peki eşyalarını falan aldın mı evden çıkarken?
Alamadım hayır abla.
Peki sabah evde ne yaşandı?
Sabah evde sürekli biz e, tartışıyorduk Esra abla. Bir de e, ne bileyim her gün her gün tartışıyorduk.
Hı hı.
O yüzden
Nasıl evlendiniz Songül?
kaçarak evlendim ben abla.
Kaçarak evlendin.
Kaçtım.
Yani e, Emrah'la kaçmanın sebebi ailen mi vermiyordu? E, onunla ilgili problemler mi vardı?
Ailem vermiyor değil Esra abla. Şey ben kendim kaçtım. Ailem vermiyor değil. Ben kendim kaçtım yani.
E, gelip istese kaçar mıydın?
Gelip istese şu anki aklım olsa kaçmazdım da Esra abla. Şey yani e, nasıl diyeyim sana, istemediler hiç. O yüzden.
Sebep? Yani niye Emrah'ı istemezler?
Çünkü benim ailem onu istemiyordu abla. Onların ailesi de çok şiddetli biri olduğu için istemiyordu.
Peki sen Emrah'ın kaçarken şiddet uygulayan bir adam olduğunu biliyor muydun?
Annesi babası böyle sürekli kavga ederdi ama Esra abla ben Emrah'ı şey yapmıyordum. Son yani evlendikten sonra anne o da aynı ailesi gibi oldu.
Peki kayınvaliden, kayınpederin seni en başından beri istediler mi?
İstemediler abla. Kayınpederim bir nevi istiyordu beni ama kayınvalidem bir türlü beni kabul edemedi.
Niye? Çok ne kadar güzel böyle hani kutu surat, kutu gibi bir çocuksun, sevimlisin.
Abla bir de bu evin bir tane oğlu. Hani bir evin bir oğlu. Kaynanam sürekli bana hani sonradan geldin diyordu. Sen bu eve işte affedersin kuma geldin diyordu. Sürekli bunları söylüyordu bana.
Kimin kuması olarak geldin?
Ya sonradan gelmişim abla. Hani gelin olarak değil de kum olarak kabul ediyordu kadın beni.
Ama birinin kuması olman lazım.
Ama işte bilmiyorum biraz kayın...
Kayınvalidenin kuması mıydın?
Onu demek istiyordu herhalde abla.
Yoksa eşiniz sizi aldatıyor, onu mu ima ediyor?
Ama halbuki evin tek oğlu yani dünyanın en mutlu hali yani. Hani tek çocuğunu insan ne yapar? Böyle güzel evlensin, yuvasını kursun diye böyle bir ekstra bir şey e, ne derler? E, özen gösterirler.
Hiç özen göstermediler Esra abla. Ben evlendiğim zaman kaynan, kaynanam düğünüme bile gelmedi.
Niye?
Gelmedi işte, ne bileyim abla, kayınpederim düğünümüzü yaptı. Böyle salon falan da tutmadılardı zaten. Öyle kapının önünde bir düğün yaptılar.
Nereden nereye kaçtın sorması ayıp?
Ee, aynı köylüyüz abla biz bununla. Biz kaçtık İstanbul'a geldik bununla. Ee,
Ailesi İstanbul'da mı yaşıyordu?
ailesi İstanbul'da değil abla. Aynı köylüyüz biz.
Hı hı, ha tamam.
Ben ailem beni hani vermek istemedi beni annem. Geri almıştı. Ben kaçtım İstanbul e, İstanbul'a ablamın yanına geldim tekrar. Ablamın yanına gönderdi annem beni. Biz Emrah o zaman hamileyim tabii ki abla. İlk kaçtığım zaman hamile şey yapmışım, kalmışım. Hani kaçtım, e, bu beyefendi annesinin yanında. Gelip de düğünümü edeyim, aileme sahip çıkmayayım. Baştan beri sorumsuzdu Esra abla. Ben bunu anlamadım. Çok sonradan şey yaptım yani, anladım ama iş işten geçti. Bu gelmedi bir türlü abla. Ben gelinlik giydiğim zaman dört aylık hamileydim. Nikah herkes biliyordu abla.
Biliyor muydu herkes?
Nikah kıydığım zaman da e, resmi nikah kıydığım zaman da oğlum altı aylıktı abla benim.
E kay... Hmm.
Kucağımda nikah kıydım onunla.
Kayınvaliden düğüne niye gelmedi?
Gelmedi işte, bilmiyorum abla, gelmedi.
Sevmediği için mi yani?
Sevmediği için olabilir Esra abla. Ben üç tane çocuğum var. Hiçbir tanesini böyle sevmedi. Candan gönülden bir sevmedi kayınvalide, kayınvalide. Ama kayınpederim yani iyi yani, seviyor.
İyi. Baba çocuklarını severmiş, çocuğu var.
Baba çocuklarını nasıl seviyor biliyor musun Esra abla?
Nasıl?
Ayrılınca seviyor. Hani dere coşunca büyür, yürek taşınca büyür derler ya, ayrı düşer. Yani öyle seviyor baba çocuklarını.
Bir daha de kız. Bir daha de vallahi kafamı...
Dere coşunca büyür.
De, Hülya Hanım not ediyor musunuz? Dere coşunca yürek, yürek.
<laughs> Yürek taşınca, yürek taşınca büyür.
Evet.
Yar yarın kıymetini ayrı düşünce büyür derler ya abla. Öyle babası bunların.
Uhu. Sen ayrılınca Emrah coşuyor mu?
Kıymetini biliyor abla valla.
Senin mi kıymetini biliyor?
Bana sürekli ben mesela ayrılsam abla gitsem ailemin yanına gel daha yapmayacağım diyordu. Ben çocuklar için dokuz senedir gidiyorum ama aynı hiç değişmiyor Esra abla.
Ne, ne yapıyor sana yani? Mesela sen şimdi kızıyorsun gidiyorsun, şiddet uyguladığı için gidiyorsun. Değil mi?
Şiddet de uyguluyor Esra abla. Bu sorumsuz Esra abla valla. Sorumsuz bir baba ya. Çocuklarla ilgilenmez. Benim oğlum ikiye gidiyor abla. Geçen sene okula göndermedi.
Niye?
Ders. Ya göndermedi abla. Geçen sene bu zamanlar ben kadın konuk evindeydim. Bu sene de bu zamanlar buradayım yani. Okula göndermiyordu abla. O yüzden zaten çocuklarımın yurda verilmesini istiyordum.
Peki şimdi şöyle geçen seneyi düşünüyorum. Geçen sene biz de göndermiyorduk online eğitimden dolayı.
Pandemi dönemiydi ama Esra abla bu canlı da, canlı ders görüyordu çocuklar.
Çocuğu ya internet bile yüklemiyordu Esra abla telefona. Canlı ders gördürmüyordu çocuğa.
Online eğitim aldırmıyordu.
Aynen.
Ee, internet yani aslında evde internet bağlantınız yoktu, o Wi-Fi'niz yoktu.
Yok abla. Aynen.
İmkansızlıktan dolayı mı?
İmkansız değil abla ya. Keçileri falan var. Yani durumları çok iyi ama bu çok sorumsuz.
Kaç keçisi var?
Var. <laughs> Aynen abla.
Ne on?
Var iki yüz üç yüz tane var abla.
iki yüz üç yüz keçi var.
Ama işte hepsini
Keçilere verilen değer çocuklara veriliyor mu?
verilmiyor Esra abla. Bu keçilerin bir tane yavrusu olsa eşim gelip bana kızardı. Ona, ona yas tutardı. Çocukları hasta olsa hastaneye götürmezdi. Ama keçilerin yavruları ölse ona yas tutardı.
Üzülüyor.
Üzülüyor. Çocuklar hasta olur üzülmezdi Esra abla.
Peki şu an mesela çocuklarını seviyor mu?
Keçilerin... Şu anda seviyor Esra abla çünkü yurda verileceğini duymuş da o yüzden seviyor.
Niye yurda veriliyor çocuklar?
Ben yurda verilmesini istiyorum abla çünkü bakamaz Esra abla, eğitim eğitim şey yapmıyor yani.
Sebep? Okula göndermiyor.
Göndermiyor abla.
Peki sen giderken üç çocuğu niye almadın?
Üç çocuğu alma imkanım olmadı Esra abla çünkü ben kızımın kontrolüne gidiyordum zaten.
Hayır, onların da doktor kontrolü var deyip alsaydın yanına.
Okula gidiyordu. Oğlum okuldaydı o zaman. Ben küçük oğlumu da evde bırakmadım abla. Halasına bıraktım da geldim.
Peki Emrah şu anda Songül, Songül diye ağlıyor mudur sensizlikten?
Yok abla, zannetmiyorum şu anda.
Niye gülerek söylüyorsun bunu?
Ne bileyim abla, zannetmiyorum ya.
Hani var co- Neydi?
Ama ayrılık ayrılık yarıyor bizim ilişkimize diyen sensin.
Dere coşunca.
Ayrılık yarıyor da Hülya abla şöyle, bu son gidişimde bana Emrah dedi ki sen dedi başka birine kaçmışsın dedi. Ben buraya geldiğim zaman bana dedi ki sen başka birine kaçmışsın dedi.
Hı hı.
Eğer dedi sen başka birine kaçmasaydın dedi, ben dedi yine seni kabul ederdim dedi.
Bir soralım.
Siz gider miydiniz? Tekrar çağırsaydı.
Bu sefer gitmezdim. Hayır Hülya, Hülya abla gitmezdim.
Bir soralım bakalım Emrah Avcı'ya. Emrah Avcı merhaba.
Merhaba Esra abla, iyi yayınlar.
Nasılsınız?
İyi, sizi sormalı Esra abla.
Dere coştu mu?
Coştu aynen.
Bu, dere coştu.
Aynen aynen.
Dere coştu, gönül boş muydu? Neydi o?
Aynen olabilir, mantıklı.
Mantıklı. Ne çalıyor arkada?
Arkada telefonum çalıyor.
Müzik çalıyor Esra abla.
Ne?
Telefonum çalıyor Esra abla.
Ha, ben de şey sandım ki radyo madyo falan açık bir şarkı çalıyor.
Yok yok Esra abla, o şu anda gezmelerde.
Yok abla yok.
Gezmelerdesin, sus, bugün salı günü. Gezmelere gitti.
Ne alaka bugün bugün salıyla?
Abla şey şey bugün salı çarşı, e, çarşı var da o yüzden oraya gitti bu.
Salı salı. Ha.
Her salı gider. Kafası eser eve gelir, kafası esmez eve gelmez.
Peki Emrah.
Efendim abla.
<laughs>
Bak o da mutlu. Aa, en sevdiğim konuk.
Mutluyum abla. Ne yapayım, deli de o yüzden mutluyum abla ya.
Şimdi babamın bir lafı vardır da.
Ablacığım, ablacığım tamam ben deliyim, o akıllı şu an. Kabul ediyorum.
Peki Emrah, eşin e, yirmi üç Şubat'ta evi terk ediyor.
Da Esra abla yirmi üç Şubat'ta değil.
Ne zaman?
yirmi iki Şubat'ta.
Ne fark ediyor? Ha yirmi üç Şubat ya ha iki yirmi, yirmi iki Şubat, ne
Ya
yirmi
alakası var?
ya ben biliyorsun ben yalan konuşmayı sevmiyorum.
dört saat.
Ben tarihi tarihine biliyorum.
Sen mi? Senin hayatın yalan be.
Sıkıntı yok.
Ne yalan konuşmayı sevmiyormuş.
Peki niye terk etti karın bir çocuğu alarak evin...
Ablacığım ben şu an onunla muhatap olmak istemiyorum.
Ay ben de sana çok bayılıyordum zaten.
Siz ne soracaksanız bana sorun abla. Biz, ben seninle muhatap olacağım. Onunla hiçbir şekilde muhatap olmak istemiyorum.
Peki Emrah'cığım benimle muhatap ol. Karın bir çocukla Şubat ayında gidiyor bak.
Tabii.
Mart, Nisan, Mayıs'ta bitiyor. Bu kadın niye evi terk etti?
Ablacığım bu kadın bir kere değil ki. sekiz senedir evliyim ablacığım. yedi senedir böyle git gel artık bıktım, yoruldum Esra abla, yoruldum.
Ben susuz yere mi gidip geliyordum?
Hep susuz yere gidiyorsun. Senin bu seferki gitmende hiçbir sebep yok ki. Sen ben çocuğumun kontrolü var. Çocuğumun kontrolüne gidiyorum, Sivas'tan basıp gidiyorsun. Beni annene hastaneye randevu almaya gönderiyorsun. Peşimden film çeviriyorsun. Var mı böyle bir adalet Esra abla?
Vallahi ama her gidişinde sebebi neydi?
Her gidişimin bir sebebi vardı. Esra abla yalan söylüyordu ya.
Hiçbir sebebi yok Esra abla.
Köy şahit Esra abla buna ya.
Hiçbir sebebi yok Esra abla. Beni yayına da istiyorsanız ben hemen akşamdan gelmek istiyorum.
Emrah...
Hiç sıkıntı yok abla.
Gel gel. Gel bir an önce senden kurtulmak istiyorum zaten.
Gelin buyurun gelin Emrah. Emrah şey merak ediyorum, diyor ki bana diyor beni dövüyordu diyor, bana şiddet uyguluyordu.
Var abla, iki tane darp raporum var Esra abla.
Ablacığım tamam.
Heh.
Tamam köyümüzden herhangi biri bağlanacak. Bu karıya şiddet uyguluyor derlerse, Emrah derlerse şahsen ben kabul ediyorum ve de cezam neyse de çekeceğim.
Tamam abla, annem bağlansın o zaman.
Peki anne de bağlansın.
Annemi es geçtim, köyden biri bağlansın. Şimdi bu diyecek ki Esra abla annesi, ha annesi bunun tarafını tutuyor diyecek.
Peki.
Zaten tutuyor. Zaten senin annen zaten şu yuvanın yıkılması, yuvanın yıkılmasını isteyen kim?
Benim annem Esra abla benim...
Baştan beri annen değil mi?
Siz, senin ailen çok mu iyi? Sanki senin ailen istemiyor.
Ya sen,
Gel... Tövbe estağfurullah.
sen benim ailem gibi senin ailen olamaz ki.
Evet doğru, senin ailen gibi benim ailem olamaz. Doğru, o konuda haklısın.
Ol, olamaz,
Peki.
Emrah Bey, siz ayrı kalınca birbirinizi çok özlüyormuşsunuz.
olamaz.
Ali ile ben.
Yani aslında sekiz senelik evlilik, yedi kez terk var. E,
Üç tane de çocuk
Ablacığım,
eşin diyor ki Songül,
var.
ablacığım, ablacığım.
biz ayrı kalınca eşim çok özlüyor beni diyor.
O, onlar eskiden de ablacığım. Şu an öyle bir şey yok.
Bak eskiden de abla.
Artık
Şu an öyle bir şey.
Üzüldün mü bu cevaba?
Eskidenmiş yani.
Songül, üzüldün mü bu cevaba?
Yani üzülmedim abla, vallahi alışkınım. Neyine üzüleceğim ya?
Ama diyor ki artık dere, dere coşmuyor diyor yani.
Demin de bağlandığı zaman abla coştu dere demedi mi?
Ama diyor ki artık coşku da yok, o da yok, ben diyor bıktım diyor.
Bitti. Artık bende de bir coşku yok abla. Nefret, nefret bile yok Esra abla. Bana buna hani e, aşk nefret, nefret de bir duygu ama nefret bile yok.
Nefret de bir duygudur aslında. Ne? Peki aşkla nefret kardeş midir?
Aşkla nefret, aşk nef nefret aşkla başlar derler ya Esra abla. Artık nefret de yok, aşk da yok, hiçbir şey yok buna karşı.
Ne zaman bitti peki?
Bu abla doku ya ben ilk evlendim ya Esra abla, bu altı aylıktı. Benim bebeğim mesajlaşıyordu. Yalan mı?
Emrah?
Efendim Esra abla.
Yalan mı Emrah? Söylesene. Hani hiç yalan söylemeyecekti, söylesene.
Ya ben seninle muhatap olmak istemiyorum. Sen niye karışıyorsun ki?
Esra abla yalan söylüyor. Emrah, isim vermek istemiyorum. Kimle konuştuğunu söyler misin?
Ya tamam, ben yayına geldim mi bakacağız. Ben akşamdan istiyorsan aldır, hiç sıkıntı değil.
Gel.
Bana şu an çoğu diyor ki yayına gitme diyorlar ama Esra abla çağırdıktan sonra ben o yayına geleceğim, hiç sıkıntı yok.
Sen başkalarının ağzıyla mı hesap şey yapıyorsun? Tabii ki Esra abla çağırdığı zaman geleceksin.
Yok mu? Ben, ben, ben zaten dedim çoğuna. Ben gideceğim dedim. Esra abla beni çağırdı mı dedim, ben gideceğim. Koşa koşa gideceğim dedim.
Valla Emrah burada olmanı gerçekten çok isterim.